Önümüzde bir seçim, kararınızı verdiniz mi?
Kararım verdim. Kararım şu. İlk önce Cumhurbaşkanımız bir marketlere girsin. Marketlerde alışveriş yapsın. Paranın değerinin ne kadar düşük olduğunu öğrensin. Ondan sonra adaylığını koysun. Ben düşünüyorum şey muhalefete vereceğim. Kılıçdaroğlu'na düşünüyorum, vereceğim onu. İşte hayırlısı size. Eğer onu da beğenmem, yarın bir güne baktım, onu da bir hareketini, yanlış durumu görürsem, onu da beğenmem, başkasına veririm. Yalnız bir insan yirmi sene bir iktidarda kalıyorsa düşünmek lazım. O bakımdan e, oyun benim muhalefete bu sefer. Bu sefer de muhalefet alacak gibiye benziyor yani. Durum öyle.
Önümüzde bir seçim var. Kararınızı verdiniz mi? Oyunuzun rengi kime olacak?
Vallahi ben hiç kimseye de oy vermeyeceğim artık. Hangisine versen iki ucu boklu değnek gibi bir şey.
Abi yirmi bir yıldır iktidarda ak Parti var.
A- AK Parti zaten bir kaldı bizi satmadığı zaten. Bizi de satarsa kurtulacağız.
Yani önümüzdeki seçimde yani on dört Mayıs'ta siz oy kullanmayı düşünmüyor musunuz?
Vallahi kararsızım. Atarsam da Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz abla?
Kılıçdaroğlu.
Siz abla?
Hayır. Gene Tayyip'ten başkasına vermeyeceğiz. Ondan iyisi de yok yani. Kılıçdaroğlu'na Kılıçdaroğlu'na versek Türkiye hepten satacak. Yani.
Zaten bizi sattı. Biz, biz kaldık, bizi satmadı.
Yok be. Kılıçdaroğlu.
Siz eşsiniz herhalde.
Evet işte.
Görüşünüz çok farklı.
<laughs> Ondan kafalı yapılarımız uymuyor. <laughs>
Teşekkür ederim.
O, o tabii o çalışmıyor, o kazanmıyor ya. O ne, ekmek elden su gölden. Ne güzel o.
Ver hepten yani daha hiç ekmek de bulamayacak.
Vallahi ekmek de buluruz, her şey de buluruz.
Yani bulursun.
Tayyip'e verirsen o.
Peki gidişattan mı?
Evin yok, araban yok, şuyun yok, suyun yok.
Yani
Memnunmuşum. Nasıl memnunluktur? Abi ülkede hangi fabrika kaldı? Söyle bana, ben de söyleyeyim sana. Satılmadı. Bir tane devlete ait bir şey varsa söyle. Bir vergi daireleri hariç. Kamu, kamu şey kaldı mı? Devlete ait bir şey. Kalmadı. Araziler gitti, o gitti, bu gitti. Kemal Sunal'daki gibi en sonunda diyecekler otuz beş kırk yaşındakiler bu kadar, bu kadar para. Yaşlılar da bizde bedava, hadi gidin. Ne olacak? Suriyeliler bizden iyi yaşıyor. Adamlara diyorlar ki kaç bin daire yaptık Suriye sınırına. Şimdi diyorlar ki göndermiyoruz. O zaman o binaları niye yaptınız? Konutları niye yaptınız onlara? Madem e, gitmeyecekler niye yaptınız? Ya, ya da gidecekler niye diyemiyorsunuz gitti veya gitmeyeceklerse niye yaptınız? İnsanları mı kandırıyorsunuz?
Abla hem memnun değilsiniz.
<laughs> zaten ben hiç oy kullanmıyorum ki. Gitmiyorum da vermiyorum da.
Ya bu seçimde de hem gitmeyeceğinizi mi ima ediyorsunuz?
<laughs> Belki giderim. <laughs> Bir oy.
Kazanacağına giderim Tayyip'e veririm daha iyi. Yani ne yapayım?
Tayyip kazansa vallahi biz hepten gideriz. Ekmek de bulamayacağız en sonunda. Vallahi abi yok yani gerçekten yani şimdi bir düşün. Bir ülkede ne laf söylüyorsan hemen diyorlar ki onu yaptık bunu yaptık. Ne yaptılar arkadaş? Dünyanın bir ülkedeki bütün arazileri devlete mal olmuş, her şeyi satmışsın. Diyorsun ki yol yaptım, yol yaptım. Adam diyor ki ben Ankara'daki havaalanı ben yaptım. Lan havaalanı ben çocukken gördüm, havaalanı vardı. E diyor ki ben Muş'takini yaptım. Ben Muş'ta yaşıyorum. Muş'ta daha askere gitmeden önce havaalanı vardı. Bu nasıl sen yaptın? İzmir'dekini o yapmış. Bu önceden yapanlar nasıl yapmıştı? O kadar yoklukta Atatürk demir yolu yapmış, onu yapmış, bunu yapmış, o satmış, o satmış, o satmış. Yani
Abi size de soralım. Önümüzde bir seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Verdim tabii. Millet İttifakı abi abi. Neden? Neden ama biliyor musun?
Evet.
Bak yüz geçit yapıyorlar yerinde yok. Fabrika yapıyorlar yerinde yok. Bak ben Gemlik'e gittim. Tok mok tok mok tok mok tok mok. Ne A Haber çıkıp da tok mu gidip şey etmiyor. Bir çekim yapmıyor.
Önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
İlk sefer verdim.
Pişman mısınız?
İlk dört sene. Ya ilk dört sene iyiydi o zamanlar iyiydi. Şimdi tabii çok farklı. Şimdi siz, abi bu AK Parti, C H P için değil. Bu sistem bozuk abi. Sistem, sistem. Devlet bana eskileri götürüyorlar ya. İşte mesela bir bayan gibi mesela. İlkokul mezunuyum. Fabrikaya gidip pazarlık yapıyorum. Asgari ücretin üç katı maaş alıyorum. İki tane ev yaptım. Biz manavız. Benim hanımları çalıştırmayız biz. Tek başıma çalıştım. Kira ödedim. Çoluğuma çocuğuma baktım. Asgari ücretin üç katı maaş aldım. Bu çocuk asgari ücretin üç katı maaş veren hangi fabrika var şimdi?
Önümüzde bir seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Ben verdim.
Kime oy verecek?
Ben verirsem Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Niçin abi?
Adam gibi adam olduğu için. Ben depremzedeyim. Sayın Cumhurbaşkanı bizimle ilgilenmiyor. Bak ilgilenmiyor diyorum. Benim bir lira gelirim yok. Ne para geliyor, ne para maaş veriliyor. Nereye gidiyorsan valilik veremek diyor. Kaymakama gidiyorum veremek diyorlar. Ben nasıl o başta girdim? Dört dönemde verdim, bundan sonra vermeyeceğim.
Muharrem İnce ver.
Niçin Muharrem İnce?
Başaracağına inanıyoruz abi. Recep Tayyip Erdoğan'dan iyidir en azından ya. Olur. Çok rahat olur. Öyle abi.
Ekonomik gidişatı nasıl görüyorsun?
Gitmiyor abi. Gitmiyor.
Ben AK Parti'den başka kimseye oy vermem.
Niçin?
Vermem abi. Öbürkü Millet İttifakı bakıyorsun FETÖ'den şey bir, bir tanesi kantonlara böleceğim diyor. Bir tanesi Türklüğü çıkaracağım diyor. Bir tanesi onu e, her şeye hayır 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 ürettikleri hiçbir şey yok. Ben onlara oy vermem yani.
Ya iktidara gelmesin, gelmediler ki üretsinler.
Ya fark etmiyor. Onların ağzından belli yani. Bir kişinin iştir. Yani.
Eyvallah.
Ver.
Ne verdiniz abi?
C H P.
Niçin?
Değişmesi lazım iktidarın.
Neden değişmesi lazım?
Kötü gidiyor her şey. O yüzden dolayı değişmesi lazım. C H P yani.
Teşekkür ederiz. Önümüzde bir seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Evet.
Kararınız kimden yana olacak?
Millet İttifakı'ndan yana.
Niçin?
Demokrasi, özgürlük olacağı için.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Hiç vermedim. Hiç vermedim yani.
Peki e, bu tablonun, bu siyasi tablonun değişeceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki değişecek yani. Şu özgürlükten yani eğitimden yana olmak gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Yani ülkenin, ülkenin şey şeffaf olmasına ihtiyaç var yani. Tamam.
Ya dersin abi kendine.
Tabii sıkıntı yok.
Bavul T V, YouTube kanalı. Abi size de soralım. Tamam mı Suat abi? Abi önümüzde bir seçim var. Kararınızı ver.
Kararım belli zaten. Bu düzenin devam etmesini istiyorum. Reis Cumhurumuzdan memnunum. Ha, bazı vekiller tamam işini yapmıyor olabilir ama Cumhurbaşkanı adayım benim şu an için Recep Tayyip Erdoğan. Ee, parti olarak da Refah Partisi olarak Necmettin Erbakan'ın oğlu Yeniden Refah Partisi'ne düşünüyorum.
Yeniden Refah. Peki daha önce e, Kemal Kılıçdaroğlu veya diğer muhalefet adaylarına veya partilerine oy verdiniz.
Şimdiye kadar e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdim. E, ve arkasından devamlı hep AK Parti'ye verdim.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz abi?
İnşaatı benim işim gereği ve şöyle dış ve iç olarak iyi görüyorum. İnşallah da böyle devam eder benim açımdan.
Peki yani siz kendi açınızdan iyi olduğunu düşünüyorsunuz ama vatandaş ekonomik sıkıntıdan yakınıyor. Biliyorsunuz işte iktidar emeklilere, asgari ücretle geçinmeye çalışanlara sürekli e, müjdeler veriyor, artış yapıyor. İşte e, bayram ikramiyesini iki bin liraya çıkarıyor. Ne oluyor sizce?
Ee, ben bayağı bir yer gezdim. Almanya, e, İngiltere'ye gittim. Amcamlar orada benim. İngiltere'de dayımlar var. Onlara gittim, misafir olarak falan da gittim. Yani bu ekonomik kriz genelde dünya üzerinde var. Bayağı dünya üzerinde e, bayağı bir sıkıntı var dünya üzerinde. E, bunlar gelir geçer.
Durumu kötü mü orada? Zor mu yaşıyorlar?
Zor.
Söyleseydin gelselerdi buraya abi.
E, zaten emekli olduklarında gelecekler. Şimdi emeklilikten olmadan geldiler mi hiçbir şey yapmamış gibi oluyor. O yüzden emekli olduklarında gelecekler.
Peki abi Kemal Kılıçdaroğlu ya Millet İttifakı bu işi beceremez mi, başaramaz mı?
Becerirdi. İnanın ki ben e, şey olsaydı e, H D P ile birlik olmasalardı, desteklemeselerdi ben inanın Parti olarak onlara verdim.
H D P ile birlikte değiller ki.
H D P destekli. Benim görüşüm, benim fikrim öyle.
Evet.
Şimdi şöyle bir bilgi ve şöyle, şöyle bir bilgi vereyim ben arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Dur dur şöyle. He, şöyle seni de çekeyim o zaman. H D P Kemal Kılıçdaroğlu'na destekleyeceğini söyledi ama dışarıdan destekliyor. Aynı H D P Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleseydi yine oy verir miydin?
Vermezdim.
Peki Hizbullah destekliyor. Mesela Hizbullah milletvekili adayı oldu. Onları seni rahatsız etmiyor mu bu durum?
Dik, e, şimdi Hizbullah biraz e, ılımlı İslamcı olduğu için bana biraz e, yakın geldi.
Olumlu. Hizbullah nasıl?
Kendi görüşüm.
İnsanları diri diri Gaffar Okan'ı öldürdüler.
İşte kendi görüşüm olarak bildirdim.
Sen, sen buna katılıyor musun? İnsanları diri diri öldürülmesine, gömülmesine, Gaffar Okan'a suikast düzenlediler, inkar etmediler. Bunlar seni rahatsız etmiyor mu?
Şimdi şimdi iki yol diyelim, e, H D P mi yoksa e, Hizbullah mı diye, başka çıkış yolun yoksa madem ben Hizbullah diye dönerim. Yani o yüzden.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yarın izlersin kendini. Önümüzde bir seçim var beyefendi. Kararınızı verdiniz mi?
Evet, verdim.
Kimden yana olacak kararınız?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Niçin?
Cumhuriyetçi olduğu için. Onun için. Atatürk ilke ve inkılaplarında olduğu için, cumhuriyetçi olduğu için.
Başka?
Ya benim için en büyük etken o.
Yaşanan ekonomik sıkıntı sizi etkilemiyor mu?
Etkiliyor, herkese etkilediği gibi. Zaten o çizgiden kaydığı için ülke bu duruma geldiğini düşünüyorum yani. Tek adam rejimi. Durum böyle.
Bakın insanlara bakın, bir tane yamalı elbiseli var mı? Aç aç diyorlar, bak kuyrukta demin on beş yirmi dakika dondurma alama sırasına girdim, alamadım.
Bak genç genç başını sallıyor ama bak.
Nasıl? Sallasın.
Hiç uğraşmayacağım.
Ama şimdi efendim?
Abi cahilsin, kusura bakma.
Kim cahil?
Sen.
Ya neresi?
Sen cahilsin.
Bir dakika, nem cahil?
Sen cahilsin. Ne demek aç yok?
Ama süreci süreci takip ediyoruz.
Sen gerçekten aç olmadığın insanların...
Ya ben, şimdi, şimdi bir dakika müsaade eder misin?
Beyler burada kimin cebinde iki yüz liradan fazla para var?
Bak benim yaşım elli yedi. Bak hükümetten, şu anki hükümetten şikayetçi olacak kişi benim.
Hı.
Ben elimin emeğiyle pazarcılık yapıyorum. Bak pazarcılık.
Tamam. Tamam.
Şükür bak üç gün çıkıyorum. iki yüz elli milyar para ödedim kış boyu. Şimdi bu adamın neresi kötü? İHA yapıyor, yap, teknolojide altyapıyı sağlamış bak bir dakika.
Abicim depremde yüz binlerce insan öldü. Sen neredeydin o zaman?
Peki bir dakika. Tamam elli yıl evvelki, ya bir dakika elli yıla kadar diğer partiler ne yaptılar?
Denetlenmediler.
Bak Kızıl Elması sen seyrediyor musun televizyonu?
Ne yaptılar? Evet.
Bak hepsine bak, objektif olmamız gerekir. Bak ben senin fikrini eleştirmiyorum bak.
Abi değilsin sen. Sen bir tarafsın. Neden takım tutar gibi parti tutuyorsunuz abi?
Na, hayır takım tutma değil.
Takım tutar gibi tutuyorsunuz. yirmi yıldır hala anlamadınız.
Niye? Ama şimdi benim burada takım e, ne var üstümde başımda var şükür.
Abi üstüne başına bak lütfen. Yani abi şükür diye diye bu hale geldiniz.
E, peki şimdi baktığın zaman bir dakika tamam.
Günde üç öğün patates yiyip nasıl şükür diyebiliyorsun ya? Kıyma alabiliyor musun abim sen evine?
Evet.
Kimya bildiğin kım
E, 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 evet ben e, ya etmiyorum, bıkmışım. Bak inan bak bak.
et etten bıktın.
Da etten bıktım.
Evet ya ben duygularımı bak objektif dile bak.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun abi?
Şimdi ben sizi eleştirmiyorum.
Yok, asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Baba bak hayır ben elimin emeğiyle çalışıyorum.
Neyle çalışıyorsun? Ne kadar maaş alıyorsun?
Bak ya eli, ben pazarcılık yapıyorum.
Evet.
Üç gün çıkıyorum pazara yetiyor bana. Beş dört tane kişiyi besliyorum.
Ya nasıl yetiyor abi Allah'ını seversen ya.
Bak binlerce de para ödedim.
Daha, daha pazara gittik verdiğimiz para iki milyar üç.
Bak vallahi diyorum bak. Ya baba bak hele müsaade Bak şimdi sorabilirsin.
Abi seni bir şey söyleyeceğim. Şey, abi, beyefendi, ve e, aylık geliriniz ne kadar?
Evet buyurun. Benim aylık gelirim yerine göre yirmi beş oluyor, yerine göre yirmi oluyor.
Lafımı kesmezsen bir saniye.
Parayla abi tamam.
Ben tüccar adamım yani yarı tüccarlık yapıyorum, yarı pazarcılık.
Abi lafımı kesmezsen lütfen sana bir şey anlatabilirim.
Yetiyor bana, üç gün çıkıyorum pazara. Bak elimin emeğiyle bak ellerime bakın gördünüz mü bak. Bak her taraf nasırlı. Tamam şimdi
Yüzde yüzde yedi Amerika'da enflasyon oluyor.
Abi burada yüzde yüz elli abi.
şimdi bak.
Sende yüzde yetmiş oluyor. Aradaki fark bu.
Ama müsaade ederseniz tamam bak bir dakika. Hayat yalnız ekonomiyle mi ilgili?
Evet.
Ya tamam, başka ne var?
Evet abi, ekonomiyle ilgili.
Ekonomi olmazsa bu
Neyle ilgili
Ya tamam.
İyi de bir dakika.
olacak başka?
Bir dakika bak.
Ekonomiyle ilgili abi.
Başka ne var?
Ya biz İyi kardeş bak müsaade edersen demin orada dondurma kuyruğuna girdim on beş dakika alamadım.
Abicim yoksulluk sınırı on dört bin lira. Bak fakirlik sınırı otuz bin lira. Bak on bin lirayla kim çalışıyor?
Abi bir saniye.
Evet.
Kararınızı verdiniz mi?
Verdim tabii ki. Bir oyum Kılıçdaroğlu'na, diğer oyumu da C H P'ye vereceğim. Normalde daha önce AK Parti'yi destekliyordum. Bu dönem AK Parti'ye vermeyeceğim.
Pişman mısınız verdiniz?
Son dönem pişmanım. Evet. Son ilk dönemde iyiydi ama sonradan pişmanım yani. Bir aydaki televizyondaki yanlış yayınlara inanmazsa değişeceğine inanıyorum. O
Yanlış yayından kastınız?
ya terördü, işte ülke FETÖ'cülere teslim edilecek. E, gelenler e, ülkeyi yönetemeyecek. Altı adamdan başkan mı olur? Tek adamdan olmaz. Tek adamla yönetilmediğimizi iki bin on sekizde gördük. Yanlıştı. Bu bir millet olarak yanlış bir karar verdik. Tek adamla bu iş yönetilmez. Peygamber Efendimiz bile sahabeyle istişare yapardı. Mevcut başbakan ben ne diyorsam o. Bakana senin imzan doğru mu? İşte o yol böyle mi olur? Bu şekilde bu yönetilmez. İstişareyle hep beraber ortak akılla inşallah yeni bir sistemle bu ülke düzlüğe çıkacak. İnanıyorum ya. Bu gençler sayesinde hep beraber başaracağız. Ama bunu bütün başaracağız. Bugün C H P ile de başaracağız. AK Partili de bize dua edecek. Diyecek ki vay be böyle değilmiş. Bunların dediği gibi değilmiş diyecek. İki ay sonra diyecek aa bazı sistem rayına oturacak. Kendi de adalet istiyor. Herkes adalet istemiyor mu? Bugün işe alınırken git diyor üye ol, o şekilde gel. Doğru mu? O, ama adalet olduğu zaman o da diyecek ya doğruymuş ya. Benim hakkım değil mi? Ben adam bulmadan da iş bulabiliyormuşum diyecek. Herkes adam bulabiliyor mu? AK Parti'nin garibanı da bulamıyor. Yukarıda sadece tanıdığı olan iş buluyor. O şekilde olmaz yani. Adalet lazım bu ülkeye. İnşallah en kısa sürede de gelecek.
Kararımı verdim. Niye ve neye göre verdim onu söylüyorum. Muharrem İnce'nin ağzından konuşuyorum. Kendim hiç kendim onu hiç sevmiyorum. Muharrem İnce diyor ki altılı masadan diyor Cumhurbaşkanı diyor, sizin Cumhurbaşkanınız diyor emir alacak diyor. Sizin Cumhurbaşkanınız merhabanız mı kardeşim diyor. Burada Daha önce aynı zihniyetten yola çıkarak Recep Tayyip Erdoğan bu Batı zihniyetli olan akil yönetim sistemi vardı. Kadir İnanır bilmem ne şu devlet düşmanları. Onlara bile he dedi değil mi? Değil mi? E ne oldu? Kendileri rezil kepaze oldular. Kendi kendilerini rezil rüsva ettiler. Şimdi bu adam bak bir dönem önce ne dediniz biliyor musunuz?
Dolayısıyla
Fabrikaları sattınız dediniz değil mi? Kriz ortamı oluşturmak için A B D hamle yaptığında ne dedi? Buradaki milyon dolarları yatıran adamlar, fabrikalara kırk dokuz yıllığına kiralayan adamlar, hop dur kardeşim ben zarar ediyorum.
peki kararını verdim sen.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu, milletvekili de Tıp İşçi Partisi.
Evet, yani bir oy Kemal'e, bir oy İşçi Partisi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Niçin kardeş Kemal Kılıçdaroğlu?
Vallahi abi ne için? Artık abi yani sezon değişsin abi. Yani biz de görüyoruz, herkes de görüyor. Siz de belki biliyorsunuz bilmiyorum ama herkes artık farkında abi neyin nesi olduğunu. Biz de diyoruz ki artık devir değişsin, dönem değişsin abi. Yani e, şey olduğunda mesela Amerika gibi her, her nasıl onları her iki sene değişim yapıyorsa biz de de öyle yapalım. Bu yirmi bir sene iktidarda abi. Öyle değil yani yirmi bir senedir abi hiç hep sıkıntı sıkıntılar.
Diyorsun Kemal Kılıçdaroğlu'nu deneyelim, iktidar olsun, beceremezse başkasını deneriz.
Aynen öyle abi. Biz de bunu
İşçi Partisi'ne niçin oy vermeyi düşünüyorsun?
abi İşçi Partisi'nin ne için abi? İnsanlar ya ben aslında e, sosyal bir sosyal bir yaşam peşindeyim abi. Sosyal bir yaşam, sosyal bir özgürlük. İnsanlar özgür gezsin abi. Biz kendi ülkemizde bir biz yabancı olmak istemiyoruz. O yüzden ben o yüzden Tıp İşçi Partisi'ni evet çalışıyorum.
Çalışıyor musun? İşçisin.
İşçiyim o yüzden.
Sınıfını biliyorsun.
O yüzden sınıfımızı biliyoruz. O yüzden katıldık abi.
Önümüzde bir seçim var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Seçim çok yakın. Şöyle değerlendirelim. Gidiyor. Üç, üç kelimeyle. Gidiyor, gitmekte olan.
Kim gelecek?
Belli.
Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Niçin?
Ne için yeterdir bu yirmi senedir iktidarda? Bir şey yapmadı. Yani millet hepsi açtır, perişandır. Gençlerimiz hepsi kaçıyor. Avrupa'ya gidiyor, ondan sonra kaçak gidiyorlar, yolda yakalanıyorlar. Yeterdir artık, şey iş yapmıyor.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi amca?
Verdim tabii. Ki
Ne? İki dönem. Pişman mısın?
poşmanım tabii. İlk, ilk şey o dört sene içerisinde poşman değildim. Çünkü borcumuz çoktu Avrupa I M F'ye borcumuz çoktu. Sonra I M F dedi gel sana vereyim. O dört sene içerisinde dedi ben para istemiyorum. İstiyorsan dedi ben size vereyim. O zaman çalma yoktu. Çünkü dedi ki ben bir milletvekilinin yolsuzluğunu görürsem dedi şey yapacağım. Ee, onları ihraç edeceğim partide. Ondan sonra içine girdi, bozdum. Sonra bozduktan sonra da mesela o zaman dedi ki benim benim bir tane mal varlığı dedi. Mal varlığım dedi, benim mal varlığım yok. Benim bir yüzüğüm var.
Parmağını kaldırdı. Ben lise mezunuyum. dört sene ilkokul öğren şeyden. O bizim zamandan fazla üniversite olmadığı için dört sene ilkokul öğrencilere ders verdim ben. Kadroda aldım, oradan transfer oldum karayollarına. Bu adam ondan sonra benim bir yüzüğüm var. Sonra burada üç sene önce sordular, dedi ki başkan dedi, diler senin dört tane gemin var falan dedi. Yok dört tane gemi değil, bir tane gemicik var. Damadı yüz yirmi sekiz milyar dolar aldı götürdü. Ondan sonra bu hakkın, bu eğitimin, bu vatandaşın parası değil miydi? Yazık günah değil mi ya? Siz kalkıyorsun böyle yapıyor. Bir de şimdi yol yaptım bilmiyorum. Yol şey değildir. Gençler hepsi boştur, boştadır. Üniversiteler çok, öğretmenler, okulu bitiren, üniversite bitirenler, dünya kadar milyonlarca insanlar var. Hepsi boştadır. Yazık günah değil mi? Bana yol, ekmek, su vermiyor. Bana iş ver, aş ver. Bir tane palet fabrikası vardı, onu da sattı. Ben buna çok şahidim. Yani bu bir şey kalmadı işte hepsi. Millet genç hepsi perişandır. Millet perişandır. Bir emekliye dedi ben zam verdim. Geçenlerde diyor ben çok zam verdim. En çok zam veren bendim. Dedim doğrudur ya, sen en çok zam sen verdin ama en çok da zam sen yaptın. Bir kilo şeker burada geçen sene de evvelsi sene sekiz bin iki yüz elli lira, şimdi otuz beş lirada bir paket şeker.